Herkese merhaba arkadaşlar. Macro TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü makromuzun konusu arkadaşlar, Asas karakterinde minör makro ayarları nasıl yapılır? Onları göstereceğim sizlere arkadaşlar klavye üzerinden. Evet, yazılımımızı açıyoruz ve yazılımımızda kullanacağımız bütün rakamları klavyemizin F serisi altındaki rakamlardan kullanıyoruz arkadaşlar. Klavyenin sağ tarafındaki rakamları kullanmıyoruz. Yoksa makromuz çalışmaz. Oyunumuzu eklemek için buraya gelip tıkladığımızda arkadaşlar oyunumuzun adını yazıyoruz. Oyunumuzun klasörünü seçiyoruz. Oyunumuzu ekliyoruz. Ekledikten sonra sağ tıklayarak şu iki seçeneği seçmemiz gerekiyor. O iki seçeneği seçtikten sonra makromuzun atamasını yapacağımız tuşumuzu seçiyoruz. Çoklu tuş diyoruz. Buraya makromuzun ismini veriyoruz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Şimdi klavyeden minör ayarı yapmak için mesela kaydı başlat diyoruz. 7 8 minör ayarı yapacağız. 7'ye manamızı koyacağız. 8'e minörümüzü koyacağız. Kaydı durdur diyoruz. Bunların hepsini 1 yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi makromuzun ayarını geçiş yap diyoruz ve burayı 1 yapıyoruz. Makromuzu başlattığımızda otomatikmen 7 8 7 8 diye basmaya başlayacak. Şurada da gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi seri şekilde 7 8 7 8 basacak arkadaşlar. Bu oyun içerisinde de bu şekilde aynı bu ayarı bu şekilde yapıyor. Yani 7 8 yapıyor. 7'ye mana, 8'e minör koyarak 7 8 mana minör ayarını bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Minör ayarları bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Klavyeden minör ayarını bu şekilde yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.